İkinci maçtayık. Ve bilin bakalım karşımda kim var.
Yıllık kavgaları giriyoruz demek.
Bam! Dur lan pardon. Bam!
Sol.
<laughs> Lee Sin var beyler. Lee Sin.
Aha. Gel gel gel.
Tamam çık çık. Kovalama boş.
Okey.
Lee Sin'i osursam ölecek. Hem de teklemeli build çıkmışım var ya vay haline.
Benimle dans edeceksen
Geçen maç çünkü uzun süreli fight itemleri ve ürünleri çıkmıştım. Bu sefer her şey farklı.
Bak Lee Sin bende kanka.
Kanka s**tir et. Yani adam... Ama biz onu kesemeyeceğiz bu arada söyleyeyim sana.
Kesersin.
Ya oğlum flash flash atıyor bak, minyon kaybettiriyor bize.
sihirli bir gülün de dikeni olur.
Sana mı kaldı? Tamam kalsın.
Olsun. Olsun. Lane ittir. Lane ittir hızlıca. Sen niye flash atmadın ki?
Ben ittirsem yetişir. Ben niye atayım oğlum flash? Gerek yok.
Araya girebilir miyim?
İttirsem yetişir.
Benim işime gelir şahsen.
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Okey okey okey.
Beni hatırladın mı? Yakışmış. Seni kim davet etti?
Örnek yedi sanki. Daha benim maviye girmiş. Benim maviye girmiş. Gel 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 gel.
Kanka bu adamlar gelemem kanka. Bir sürü minyon var. Nasıl geleyim?
Bu gece hariç.
Tamam.
Ya, <laughs> tamam. O kadar masum tamam dedik. <laughs> Oğlum geliyorum lan. Dur gelemiyorum, minyonlar var.
Kıyafetim yakıyor. Dans edelim mi?
Şunu kesip geliyorum ama.
Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi gibisin.
Samet gelemiyorum. Bir sürü minyon var. Bırakamıyorum. Helal lan.
<laughs>
Özür dilerim gelemediğim için.
Cana bak. 10 can kalmıştı.
Seni kim davet etti? Beni hatırladın mı?
<laughs> Vatan gülüşü. Allah.
Lee Sin kendini bir şey sanıyor ama hiç yani böyle bir kaçıyor
İnsanlar baloya
Elo 2'de 2 attı değil mi?
açıyor. Böyle bir Q'mu atıyor ama hiç yani. Bak şimdi aşağı doğru W atacak, Q atacak.
Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Değil mi lan? Oo iyi.
Helal olsun. Ben de ne olur olmaz diye gelin demiştim de.
Vallahi ben öleceğim sandım yakmaya. Üstünde yakma vardı. Adam geliyor bana.
Okey.
Oo oğlum burada da bu var ama ben ne yapayım? Nereye kaçayım?
Allah kanka ultim yoktu. Yapacak bir şey yok. Enti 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 enti.
Kanka zaten yetişemezdin ki.
Gözüme takıldın.
Hiç puan bitsin var ya.
Oynarız ya Lee Sin'e.
Kanka senin ormana...
Benim kuş... Aa geldim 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 geldim.
Tut onu. Ama E yok, haberin olsun. Bir saniye, tamam yine de kestim ben onu.
Tamam.
Bana bahset.
Neyse.
Hadi bakayım.
Bunlar iftiralar.
Eşek düştü.
Yakışmış.
Onu fırlatırsın ama arkasında Akali var.
Sen benim kuşlarıma gelirsin ha.
Hayırdır?
Bu gece sosyeteye damgamı vereceğim. Aa, affedersiniz. Beni hatırladın
Bu ne oğlum? Leona sen ne yapıyorsun burada?
Yakışmış. Dans edelim mi? Yakışmış.
Yapma be. Oyun gitti. Ya.
Akşam.
Abi o flash benim, niye o flash'ı ben öyle attım hiç bilmiyorum. Sormayın, soruşturmayın. Uzun süre oynamamanın getirdiği salaklıklar. Bir daha böyle satmayacağım ama.
Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi gibisi yok.
Diana nedense sürekli bende. Ben onu çok ağlatacağım bu arada. Ben size söyleyeyim.
Beni hatırladın mı? Yakışmış. Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Biliyor musunuz jungle'ımı kill salıyor.
<laughs> Jungle dediğin böyle olmalıdır.
Geldim yukarı. Senin içinden geçmezsem Diana. Kanka dur bırak, izin ver ben geçeyim ikisinin de içinden.
Gel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu dansı bana bahşet. Alaya şerefli miyim?
Hadi. Helal olsun benim mid lane'ime.
Keserim.
Asılsız iftiralar.
<laughs> O ne ama, kedi mi seviyorsun? Helal olsun mid lane'ime.
Makyajımı tazeleyip döneceğim.
<laughs>
Ha sen oraya mı gidiyorsun Varus? Tamam ben de buraya gideyim o zaman.
Dans edelim mi?
Mantıklı bir karar.
Romantik hayallere yer yok.
Ebedi kür almak istiyorum.
Bu gece hariç.
Rabadon'u 3. item alacağım.
Aa, affedersin.
Aşağı Lee Sin geliyor.
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
Ne yapıyorsun lan burada Çükütay?
Ultim olsa oraya oynarım bu arada da.
Keşke bu akşam hiç bitmese. Ama halkımın bana ihtiyacı var.
Alamet oynar mıyız?
Geldim kanka. Ejder'e giriyorlar bu arada.
Olur.
Buraya ulti atsan daha güzel olabilir Samet.
Geleceğim geleceğim, ulti atacağım. Varus'a bıraktım bunu zaten.
Çok güzel. Nice oldu, nice.
Nice.
Bu arada o E flash'ı saçma bir şekilde atmış olabilirim ama olsun.
Romantik hayallere yer yok.
Adam yapıyor ya.
Ne yapıyor?
Adam oynuyor bu akali'yi ya.
Şuna mı kalite diye çekmiştik. Aa, gördünüz mü lan?
Hocam top 7 ne zaman gelir?
Beni hatırladın mı? Nazik efsaneleri.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Yeah boy.
Lanet olsun.
Davet etti. Yakışmış.
Adamın ümüğünü sıkarım. Bir kaşık suda boğarım.
Hatırladın mı?
Nice.
Helal lan Pant.
Pant mı? Adıma seslenmedi bana. Yazıklar olsun, ben gidiyorum.
Kardeşim bir oyunda arkadaşının ismiyle seslenirsen hata olur.
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
Oyun içi nickiyle seslenirsen o adam sevinir. Geldim. Oh oh, sizi orada var yediler yediler. Bana beleş kill kalıyor.
Buketimdeki ay mi?
Hop teşekkürler. Hop.
Beni hatırladın mı?
Ya bu Pantheon gibi ormanınız olsun. Daha bir şey istemeyin.
Teşekkür ederim. Akali gibi midiniz olsun, mid lane istemeyin falan.
İnsanlar balona katılmak için can atıyor. O canları ben alabilirim.
Sen bana şey yaptın ben de sana yapacağım der gibi.
<laughs> Kılıçlarımızı tokuşturalım.
Heh gel bakayım sen buraya. Gel gel.
Hatırladın mı? Yakışmış.
<laughs> Biliyordum böyle olacağını bu arada. Hani keseceğime inanmıştım. Siz dediniz yüksek ihtimalle öldü. Ben biliyorum abi. Ben kendim biliyorum.
Makyajımı tazeleyip döneceğim. Görüşürüz. Muazzam. Mükemmel işlenmiş bir aşk hikayesi gibisi yok.
Diana'yla daha keseceğim onu ben. Daha bekleyin siz.
Beni hatırladın mı?
Öldür onu.
Yakışmış.
İsterse soğusun, isterse sıcak kalsın. O intikam alınacak.
Bu gece sosyeteye damgamı vuracağım.
Beni hatırladın mı?
Diyorum.
Oha! İzliyor musun şimdi beni? Ah be ya. Yapma be. Oradan Thresh'i de kesseydim var ya, o kadar güzel bir sahne olurdu ki.
Olsun be. Mükemmel bir oyun yaptık orada seninle ben.
Yine iyiydi iyiydi. Kötü değildi.
İyi, iyi.
Keşke bunu ilk maç olsaydı la.
Yer değiştir.
Yani olabilir ama diğerinde giriş yaptık ya.
Olur.
Tamam o zaman bunu ilk maç yapıyorum arkadaşlar. Diğerinde tekrar giriş yapıyorum. Onu ilk maç için çekmiştik. 12.ye koyacağım. Çünkü bu daha güzel oldu. Ne kadar güzelmiş tanıdıklarla girmek.
Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
<laughs>
Gözüme takıldın.
Bak Varus aşağıya iteceğine geliyorsun midde.
Bot jungle'lardan nefret ediyorum.
Keşke bu akşam hiç bitmese. Ama bana ihtiyacım var.
Kanka ejder çıkacak. Oynarız.
Bakın
Lee Sin artık gold vermiyor. Git farm kes ya Lee Sin yerine.
burada yaptığım adamın flash'ını beklemekti. Q'yu o yüzden bekletti. E'yi. Buna dikkat edin Akali oynarken.
Yer yok.
Doğru söylüyorsun. Adam gold vermiyor ama yapacak bir şey yok. Zaten ben minyon kesmeye geldim. O sonradan çıktı.
Ejder başlayalım gel.
Yani şöyle mesela adamın üstünde Q'yu tutun. Ha işte o flash'ı verir miyim lan ben sana? Ama burada öldüm galiba. Kes onu da. Okey. Abi Leona mal.
Leona biraz evet şey yapıyor ya. Sıkıntılı bir oyun tarzı yaptı orada.
Abi bir şey soracağım. Bizde niye iki tane orman var? Şey ADC var. Ben top lane'e Varus almış çünkü. Yeni fark ediyorum yeminle.
Aha. Söyledim ya kanka maç başı.
Hatırlamıyorum ki.
Ha, duymadın mı? Sesim gelmedi herhalde orada.
Ya duymadım ya hatırlamıyorum.
Vallahi bilmiyorum dedim ben diye hatırlıyorum ama. <clears throat> Evet, Varus'u bekleyen bir hain Graves.
Şu Sivir'den o kadar gıcık kaptım ki.
Sihirli bir gülün dedikleri.
Ya adam 1-4 oynuyor, sürekli farmlarımı alıyor ya.
<laughs>
Beni hatırladın mı?
Yokum lan ben. O al bak gördün mü? Ben şimdi o burada olsaydı, ben midde olsaydım orayı yok etmiştim Sivir'in yerine. Ha, ben onun yüzünden buraya inmek zorunda kaldım. Al işte bak.
Mükemmel.
Yani şunu yapmayın abi, yapma. İlla ben mi geleyim toplayayım?
Hayalim nazik yalnız kalabilmek.
İyi.
Aa ölmüş lan hepsi.
Ha. Senin midde kalman gerekiyordu normalde işte ama işte yapacak bir şey yok.
Onu anlatıyorum ya zaten. Aa oyun yine gitti benim Samet.
Harbi mi?
Bu interneti benim çözmem lazım abi. Ben niye ping MS kıpkırmızı oluyor bir anda. Oyun gidiyor geliyor sonra.
Kanka çarpım yok ama hadi bakalım bunu çaldırmayız inşallah.
Orada Lee Sin'i bu canla keserim diyenler artı bir.
Bunlar asasız iftiralar.
Ha işte çarpım yoktu demiştim ama çarpım yok demiştim ama ben öldüm bir de ya.
Ama kanka çarpım yoksa niye giriyorsunuz? Onlar girdi mi önce?
Varus zorladı. Varus zorladı.
Davet etti. Yakışmış. İnsanlar baloya katılmak için can atıyor. O canları ben alabilirim.
Neyse oyun uzadı artık yapacak bir şey yok.
Beni hatırladın mı? Yakışmış. Buketimdeki
Ben kiralanınca niye böyle bir şey patlıyor etrafımda?
<laughs>
Onu fark ettin mi?
Ebedi Küre'nin pasifi değişti herhalde onlar olabilir.
Hiç okumadım biliyor musun neyi var?
Ebedi Küre miydi o neydi onun ismi ya bir şeydi.
Pedikür evet. Ama hiç okumadım ne oldu yani. Baksana abi bir şey patlıyor etrafta. Ha ben kesmemiş olmama rağmen patlıyor bak. Sivir aldı yine de patladı.
Allah Allah. Tek falan mı acaba ya?
O stack de yok altta.
En büyük hayalim nazik ev sahibinizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Tamam kanka gelsin. Bir şey yapamaz o bana. Oğlum ne oluyor? Kanka yok etti seni.
Oha! Oha! <laughs> Yok artık. O neymiş öyle? Ben bu arada yanlış girdim.
Onlara gireyim.
E attım yanlışlıkla da. Üçüncü yeteneği bastım yanlışlıkla. Ölmezsin değil mi ama? Kanka.
Öldüm öldüm.
Kanka.
O ultinin yetişmeyeceğini attıktan sonra fark ettim ve öldüm.
Okey. Tamam sıkıntı yok.
Şunu bir okuyayım bakalım ya.
Ejder'e yetişemeyeceksin ama çalabilir miyim? Değil, bakalım.
Ney kadim mi?
Yok kadim değil. Üçüncü ejder. Ruh.
Sikret o zaman.
Heh! <laughs> Köpekle kesti lan değilsin. <laughs> Parmağı vurarak kesti.
He kanka şeymiş.
Varus. Varus'un buraya gelmesi gerekiyor.
3 saniye içinde ölürse bir yıldırım patlatıyormuş orada. 50 ila 85 hasar veriyormuş. Bir boka yaramaz.
Ben ultiyle girersen çalarsın bu arada.
Benimle dans
Ya
Ultiyle beklet,
edeceksen
biliyorum da.
ultiyle beklet.
ayak uydurman lazım.
Gir şimdi mesela gir. Hop onu bir alayım. Ah alamadım. <laughs>
Yakışmış. Beni hatırladın mı?
Var mı senin etrafında bir adam?
Burada burada burada.
Onu gördüm de çok geçti. Adam kule itiyor. Ben dönüyorum. Kanka ölmezsin herhalde o adama.
Sihirli bir gülün de dikeni olur.
Orada Ejder'e Q çarp yapacaktım. Yaptım ama hasar yetmedi. 200, 200 can mı 100 can mı ne kaldı ya?
Beni hatırladın mı? Yakışmış.
Orası benim jungle niye dönüyor?
Sosyeteye damgamı vuracağım.
Şey döndü. Graves döndü.
Ama o okey tamam. Tamam.
Beni hatırladın mı?
Yunan anlayamadım o zaman.
Yakışmış.
Yani şu DNA'yı teklememiz lazım bizim seninle.
Sıkıntı yok. Diana'yı ben çıkartırım. Görsem yeter.
Buraya bakacağım şimdi.
Ama şey almış işte bak. Samet. Onun şeyini aldın mı kalkanını?
Aldım aldım sen de.
Kanka zaten öldü adam ya. İşte
Kanka.
adam kanka çok belli değil miydi ya?
Çok vuruyor ya. Çok iyisin. Çok vuruyor.
Saldır saldır saldır.
Fazla vuruyor. Eyvah.
Bir dakika. Bir dakika.
Orası çok büyük sıkıntı.
Yapma be. Yapma be. Oğlum çok yanlış oynadım ya. Abi niye yanlış oynayıp satıyorum ben ya bitince? Ben oradan Miss Fortune'a dönecektim. Miss Fortune'a dönemedim. Haydi.
Diana'nın bu hasarı gerçekten saçma ya. Bu kadar hızlı vurması. Ben de vurdum herife ya. W attım orada olmadı. Biter mi maç?
Bitmez siz de oyunuz da. Kanka Diana hep böyleydi zaten. Ben oradan niye sattım, nasıl sattım anlamadım ya. Dikkatli oynamam lazım. Samet kademe aldık oyun bizde.
En büyük hayalim nazik ev sahibimizle bir an olsun yalnız kalabilmek.
Haberin olsun.
Beni hatırladın mı? Benimle dans edeceksen ayak uydurman lazım.
O adam ormanın dönüyor bak Samet.
Yapacak bir şey yok kanka, ne yapayım? Adam yani engelleyemiyorum ki.
Söv anasını.
Chatting yapmıyoruz ben.
İçinden söyle oğlum.
Kaybederlerse bu yüzden kaybedecekler. Jungle'larının gold'unu engelliyorlar.
Kanka gerçi dakika olmuş 20 amanın ne goldu ya.
Kanka Diana şu anda benden önde. Adam 1000 gold önümde şu anda.
Bize de full item yani. Senin de full item olmana bir item kalmış. Bir şey fark etmiyor yani. Önde olması. Bir item dışında.
O item çok fark değiştirir kanka, deme öyle.
Değiştirir de. Ya sen şuraya dönsen yine alacaksın o itemi.
Altta ölen kim?
Kanka sen ölme.
Burak dikkat et.
Bir anda dönerse ana ki maç bitiyor.
Kanka maç bitecek. Maç bitecek, maç bitecek, maç bitecek.
Sen ejdere git, ejdere git, ejdere git. Ejdere git, ben gidiyorum oraya.
İnsanlar baloya katılmak için can atar. Ben alabilirim.
İyisin. Hayatın boyunca yaptığın en iyi oyunu yaptın. Şerefsiz adam. Geldi ulti attı kanka bana.
Kanka çaldırdın mı yani? Bunu mu demek istiyorsun?
Kanka giremedim ki.
Sıçtık o zaman.
Ya GG. Ama bence ben bu oyunu kazandım sayarım baba. Takımdaki geri zekalı.
Kazandım sayarım diye bir şey yok oğlum. Kaybettik amına koyayım ya.
Hayır hayır. Takımdaki 3 tane haber olmasaydı sadece ikimiz oynasaydık gene daha iyi oynardık eminim.
Of. Abi ikinci maç güzel oluyor diye yaşadığımız şeye bak ya. Birinci maç.
NT ya, yapacak bir şey yok kanka. Her maç win diye bir şey yok tabii de.
Kanka biz bu gidişle Zümrüt'ten çıkamayacağız, ben sana diyeyim.
Çıkarız lan, çıkarız. Kaç maç kazandık Allah'ını seviyorsan. Bir maç kaybetsek ne olacak?
Kaç maç kazandık kanka? İki maç kazandık ama. Öf.
Daha fazla kazanmadık mı?
Hasarlar, durumlar bu şekilde. Yani herkesten fazla vurmuşum. Karşı takımdan da. Hatta Diana'dan bile fazla vurmuşum.
Ya benim burada bir tavsiyem var. Bak top lane'e Varus çekmiş herif. Tamam mı? Varus çektiği için tankımız Leona kaldı. Ama Leona'nın da beyni olmadığı için maalesef önünde duramadı. Şimdi top lane'e gidip dövüşçü bir şampiyon alsaydı rakip de en azından uzun fight atabilirdi. Ben Pantheon'um. Benim orada hani W gir çık yapmam gerekiyor ama arkamda bir şeyim yok, dayanağım yok. Burak sadece hani ben girdikten sonra girebiliyor. Çünkü ona pozisyon hazırlamam gerekiyor. Orada çünkü Burak da içeri girse direkt tek yiyecek. İmkanı yok. Top lane'e şöyle bir set tarzı, Ornn tarzı, Darius tarzı bile bir şey alsa kafiydi aslında. Yani bunun aslında maçın kaybetmemizin sebebi top lane'e Varus çekmiş olması diye ben yorumluyorum kanka. Çünkü ha dediğim gibi takım çok kırılgan kaldı. Diana'nın hani şu anda bak Diana'nın hasarını görüyorsunuz zaten. Hani adam beni öyle bir tekledi ki hani benim yanımda koruyucum yok. Leona zaten kafasına buyruk gidiyor. NT hani ben bir şey diyemedim.
Ya bot lane de güzel değildi. Top lane hadi dediğin gibi iyi bir çar alsaydı.
Ya bot lane'i zaten ben kafadan sildim.
Ama bot lane'in zaten ADC'sine bakarsak hani hasarına bakalım 25K. Yani karşı ADC iki katı fazla vurmuş.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Thresh 10K az vurmuş sadece, öyle söyleyeyim. Hani bu evet ADC support ve top lane'e yazar net.
Hani şu videoyu izliyorsanız eğer arkadaşlar, hani çok fazla bir izleyicimiz tabii ki de yok. Yani en azından Burak için konuşuyorum ben. İleride inşallah artar ama şunu demek istiyorum.
İnşallah.
Top lane'e ADC çekmeyin abi. ADC çekerseniz böyle durumlar yaşanıyor. Oyun uzadığı zaman nane. Hani çünkü adamların büyücüleri güçleniyor.
Ben size
Bak Graves da aslında iş yapmadı olarak gözüküyor ama yaptı. Adam full farm lane ittirdi. Tamam, Varus'un yapması gereken şeyi o yaptı yani. Ha, dediğim gibi olur.
burada
Yani bir şey demiyorum.
bir saniye. Burada Samet'in eyvallah.
Sözü Burak'a bırakıyorum.
Burada Samet'in bir lafına katılmıyorum. Şuna katılmıyorum. Hiçbir zaman ADC alamazsınız diye bir şey yok top lane'e. Şöyle. Diyelim ki ormancınız Volibear aldı. Yine supportunuzda da Leona var. Bu gayet yeterli bir sebep. Top lane'e Vayne'i çekersiniz. Hem top lane'deki tankı eritirsiniz. Hem oyun sonunda herhangi bir tankları eritebilirsiniz. Bu durumda alabilirsiniz. Ama dediğim gibi öncelikle Jungle ve Leona'da ikisinde de tankımsı ve uzun savaşlarda ayakta kalabilecek karakterler varsa alın. Yoksa almayın.
Hayır, benim demeye çalıştığım şey bu arada şu. Solo Q'da almamalarını istiyorum. 5Q'da zaten çeksinler veya takımlarının hani anlaşmalı oldukları bir tankımsı veya işte jungle'dır, mid'dir bunlarla anlaşmalılarsa okey benim için ama solo Q'da çok sıkıntı yapıyor. Solo Q'da heh, tabii tabii anladım.
Tamam yani ben genel olarak söyledim işte.
Ha, sıkıntı yok. Ha, dediğim gibi.
Neyse. Valla beyler kaybettik ama yapacak bir şey yok. İzlemesi güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Öyle yani, bakalım.
Bence de bence çok keyifli bir maçtı ya.
Biz yine Samet'le evet, biz Samet'le yine gireriz bayağı. Sıkıntı yok o konuda. Belki bundan sonra başka hero oynayabilirim bir dahaki videoda. Bilmiyorum. Eğer varsa isteğinizi yazın. Ama yoksa hani belki Shen oynarım. Yoksa yine Akali'den devam ederim. Ben duruma göre bakarız. Allah'a emanet.